Hepinize selamlar.
Hepinize selamlar.
Yepyeni bir videoyla karşınızda.
Yepyeni bir videoyla karşı. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Göztepe maçına gidiyoruz.
Evet.
Göztepe'mizin maçına gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Ne güzel.
Arkadaşlar bu arada sesimiz yankılanıyor olabilir çünkü apartmandayız. Işık da yanıp sönüyor olabilir.
Sizin e, kombinlerinize bakabilir miyim? Ne kadar güzel olmuşsunuz ya siz böyle Göztepe kombini.
Baba bu hakkı yapmayı ben buldum.
Tamam. O zaman e, hadi hep beraber stadımıza doğru gidelim.
Tamam.
Kızlar haydi el çırpın. Başladı.
Evet arkadaşlar, stada geldik orada.
Bakalım neredeymiş? Burası mı stat? Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Çok güzel videolar çekeceğiz değil mi?
Evet.
Hadi bay bay deyin arkadaşlara.
Bye bye.
Kızlar nereye geldiniz? Stada maça giriyoruz şimdi.
Merhaba arkadaşlar, stad'dayız şu an.
Ela ne yapıyorsun?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, şu an sıfır yeniyoruz. Devre arasındayız şu an. Evet arkadaşlar, üç bir yendik.
Düdüklerinizi aldınız mı?
Evet.
Öttürün bakalım. Bir daha öttürün. El sallayın bakalım şimdi.